Öyküş. Şimdi yumurta kabuklarımızı kıracağız, değil mi?
Evet.
Şimdi senin en çok sevdiğin sayıları yazdım. sekiz, yedi ve üç.
Evet.
yediyi kırar mısın?
Değil mi?
Evet. Evet. Şöyle yapayım istersen. Teşekkür ederim. Şimdi hangi sayılarımız kaldı?
Bu ve bu.
Kaçtı bu?
Bilmem.
sekiz ve üç.
Evet.
sekizi kırar mısın? Kaçı kırdın?
Sekiz.
Şimdi üçü kırar mısın?
Tabii ki. Kadın.
Peki, teşekkürler.